Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar gençler.
Sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Şuradan başlayalım. Merhaba. Gençler, bugün sahurda sizlerin evine misafir olduk. Bizleri kabul ettiniz. Allah şimdiden tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin.
Amin cümlemizin inşallah.
O zaman hadi kalkın sahurumuzu yapalım hep beraber. Üniversite döneminin en güzel yemeğidir menemen. Soğan ve biberler biraz diri kalmalı arkadaşlar. Böyle çok gerekiyor.
Ağza gelecek.
Pancarımız. Zaten bandığımızda güzel. Böyle. Biz Ahmet'le hazırladık. Bulaşıkları siz yıkarsınız. Ha. Ona göre anlaşalım bak.
Bulaşıklar ellerinizden öper.
Tamam mı?
3 saat falan oldu abi.
Sofrayı toplayalım hep birlikte. Hadi bakalım.
Tekrar bekliyoruz.
Bunu saymıyoruz.
Son da olmasın.
Bunu sahurda sizlerle birlikte olma, gençliğimizi yad etme olarak adlandıralım. Söz veriyorum tekrar geleceğim.
Evimize de renk kattınız, sağ olun.
Hadi Allah tutmuş olduğunuz oruçlarınızı kabul etsin.
Sağ olun.
Allah'a ısmarladık.
Amin cümlemizin.